Herkese merhabalar. Bugün araba almaya gidiyorum. iki bin on iki model bir Honda Civic bakmaya gidiyoruz. İnşallah alacağım. Alırsam video çekeceğim. Birkaç ay sonra.
Neden?
Frenleri çok aşırı sağlam gelmedi bana. Değiştiririz ama ne olacak ki?
Bilmiyorum ya, bir de ben şimdi artık K M D kullandığım için böyle böyle her araba bir tık ekstra ekstra kötü geliyor ben.
Evet, an itibariyle Honda'yı almaya karar verdim geri. Bir ara vazgeçmiştim. Bakalım nasıl olacak. Şu anda e, alabilir miyim, alamaz mıyım diye bankalara soruyorlar. <laughs> Araba almak çok zor bir karar. Evet arkadaşlar, arabayı aldım. Size içini, detaylarını falan anlatacağım. Herkese merhabalar. Bugün bambaşka bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün size arabamı tanıtacağım. Yeni bir araba aldım çünkü Uber'e başlamaya karar verdim. Daha önceki videolardan da e, görmüş olacağınız üzere bayağı bir iş aradım. Ama istediğim alanda iş bulamadım. O yüzden bir süre Uber yapıp para kazanacağım. Bu arada da diğer işi kovalamaya devam edeceğim. Şimdi arabama bakalım. Arabam Honda Civic iki bin on iki model. Ee, ben ilk görüşte aşk diyorum buna. <laughs> Arabamı gerçekten çok sevdim. Bir de benim daha önce çok arabam oldu Amerika'da ama hep böyle ortak arkadaşlarımla aldığım arabalarım vardı. Bu benim ilk kendi arabam. O yüzden biraz kişiselleştirme de yapacağım. Böyle kendimce stickerlar, ışıklar, renkler falan gelecek. Ee, gezelim, arabanın içine bakalım isterseniz. Bir de arkadaşlar size bundan bahsetmeyi unuttum. Aracın eski sahibi e, arabayı dışarıdan çalıştırabilmek için de bir sistem taktırmış. E, çünkü burası bayağı soğuk bir şehir olduğu için kışın arabanız eğer bir kilometre içerisindeyse buna iki kere tıklayarak arabanızı açabiliyorsunuz. Böylece klima veya sıcaklık devreye girmiş oluyor siz ara- aracı gidene kadar. Bunu da deneyelim şimdi. Ben çok denemedim. İki kere basacağım. Bakalım açılacak mı? Evet, çalıştı. Bence güzel bir özellik. Kışın çok işime <laughs> yarayacağını düşünüyorum. O zaman ben gidiyorum. Şimdi arabanın içindeyiz. Ee, burada bir ekran var. Aslında bu arabayla gelen bir özellik değilmiş. Ama eski sahibi taktırmış. Gayet de güzel bir ekran. Yani buradan menüye girip e, işte saat görebiliyorsunuz. Burada Bluetooth'a bağlanıp müzik açabiliyorsunuz. Sonra geri kamerası var. Şöyle göstereyim, eski sahibi taktırmış. Yani çok aşırı kaliteli bir şey değil ama en azından arka kamerası olması bile bence güzel bir özellik. Hatta giderken de açıp izleyebiliyorsunuz. Burada bir kamera düğmesi var. Bunu açtığınızda direkt arkayı izleyerek gidebiliyorsunuz. Eğer şerit değiştirirken emin olamazsanız buradan yardım alabilirsiniz. Bence güzel bir özellik.
Ee, ilk taktırmış. <laughs> Arabayı e, kaça aldım? iki bin on iki Honda Civic e, sekiz bin dolara aldım. Tabii finance ettim. Finance etmek ne demek? Aylık taksitler halinde ödeyeceğim arabamı. Önden bir peşinat verdim. Kalanı da üç yıl boyunca aylık olarak ödeme yapacağım. Ee, güzel bir deal'dı. Kaçıramazdık. <laughs> Aldık. E, kamera aldım. Tabii şimdi YouTube, Uber'e başlayacağım için Uber videoları atacağım kanala. Çünkü ben hayatımda ne yaşarsam onu atmaya çalışıyorum. Onunla ilgili videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden iç dış çekim yapan bir kamera aldım. Onun, o, bundan sonra Uber videoları gelecek her hafta. Ee, yolcularla olan eğlenceli sohbetler veya işte yolda gördüğüm garip şeyleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer başka sorularınız varsa da yorumlara bırakın. Mutlaka cevaplıyor olacağım. Hoşçakalın.